Arkadaşlar merhaba. Virüse karşı ne yapmak lazım? Virüsün en iyi ilacı doğal yaptığınız evde şeyler. Birincisi fırından aldığınız somun. Hatta evde yaptık bunu. Bu birinci. Şöyle bir makarnanız var.
Koca 80 yaşındaki Yalman'ın koronavirüs testinin negatif çıktığını ama klinik bulgusu şüpheli olduğundan bu ihtimale karşı götürüldüğünü açıkladı.
Ardından kaşarlı bol acılı tavuk dünyasının evde hazırlanmış tavuğu.
Başta pozitif olup sonra negatif çıkan vakalar olduğunu, hatta tam tersinin de gerçekleşebildiğini belirtti bakan.
Bunu
Hastalığın tencere dönemi olduğundan
ilacı şey yapmak için şöyle bir marul, domates, salatalıklı bol salatası böyle zeytinyağlı.
ise bunun gerçekleştiğini Bunu koronavirüs olabilir şeklinde yorumladılar.
En önemlisi.
3 kişi olmuş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Çankaya Köşkü'nde 4 saat süren bir korona
Taze bahçeden, kendi ektiğimiz bahçeden topladığımız maydanozlar.
çağrısı yaptı. 21 maddelik ekonomik istikrar kalkanı paketini açıkladı. O pakette her sektörü, emeklileri ve vatandaşı ilgilendiren önemli kararlar var. İşte korona mücadelesinde alınan önlemler.
Virüsü önleyen şeyler. En son şöyle yine o salatadan.
Uyarılarını yaptı. Korona önlemlerinin ekonomiye etkisini azaltacak 21 maddelik paketi açıkladı.
Virüs bu saatten sonra kapımıza bile dayanmaz. Teşekkürler.